Hadi sen de.
Kanka ben yapamam.
Kanka ne demek yapamam?
Kanka yapamam.
<laughs> Sen niye küçüldün birden?
Ben böyle.
Saçmalama. Daha demin küfürler havada uçuyor. <laughs> Birden küçüldü. Neyse. Konuşacağız yani öyle boş boş. Değil mi?
Evet. Kanka ben konuşamam, imkansız, sıfır.
<laughs> Bu sen değilsin Sena.
Yemin ederim. Kanka ben işte üniversitede de böyleyim. Yemin ederim.
Cidden mi? Olsun, açılırsın, bekle. Halledeceğiz. Ben de kanka sunucu gibi duruyorum bu arada. Hani sanki ciddi bir şey konuşacağız. Evet, ilk sorumuza başlıyoruz. <laughs> Sena.
Bu bizde kalacak muhtemelen.
Atmıyoruz değil mi? Olsun kanka.
Atma kanka ya. Biz konuşalım, aynen konuşalım ha.
Atmayak. Aynen öylesine. Mesela hayattaki amacını nasıl romantize ediyorsun mesela?
Biz romantize etmeye her salı günün başlayacağız.
Buna inandın mı? <laughs> Evet.
Sabahın 7'sinde.
Aynen, bir şey diyeyim mi? Aslında romantize...
Bir şey yapmıyoruz ki biz.
Yani ben romantize sadece yulaf yiyorum romantize etmek için. Onu fark ettim. O kadar yani.
Ben bir şey yapmıyorum.
Bir de sabah erken kalkıyorum. O zaman sanki biraz daha verimli geçiyormuş gibi oluyor böyle.
Ya tamamen kendi istediğin şeyleri yaptığın zaman o hissiyat geliyor sana. Mesela ben gitara giderken çok saçım başımı yapıyorum mal mal. Hoşuma gidiyor.
Aa, evet. Hoşuma gidiyor değil mi? Sevdiğin işi yaparken böyle bir anda.
Ama üniversiteye giderken
Bir duysanız neler yaşıyor bu kız.
aynı şeyler olmuyor.
<laughs> En büyük arkadaş kazın neydi mesela?
Ya benim öyle çok bir aman aman şeyim olmadı. Benim hep ufak ufak oldu. Yani oldu ama ufak ufak hepsi yani öyle.
Nasıl?
Çok şeyim oldu. Mesela benim 8 senelik arkadaşım var ilkokuldan tabii o.
Hı.
Ya çok büyük bir yok sevgilimle aldattı bilmem ne falan filan hiçbir zaman olmadı.
Hı.
Sadece hani mesela çok uzun bir arkadaşlığımız olmasına rağmen hani hiç benimle konuşmadı mesela sonra bir anda.
Nasıl yani? Ha, bir anda mı?
Bir anda bir anda mesela başka biriyle yakın oldu.
Ha.
Benimle hiç konuşmadı.
O evet, o bende de oldu bu arada.
Onlar yani yoksa öyle
Bir anda açılıyor aran, ne olduğunu anlamıyorsun yani.
aynen. Sonra da bir daha zaten yakın olmuyorsun.
Evet kanka, çünkü çok zorlama oluyor yani bundan sonra.
Öyle kalıyor. Evet. Çünkü araya zaman giriyor. Ne bileyim tanışacağı insanlar farklı oluyor. Sonra biz onunla tekrardan konuştuk. Lisede aradı beni.
Aynısı bu arada.
Ve ama yok.
Aynısı.
Olmadı yani.
Olmuyor değil mi?
Olmaz yani. Olmadı zaten.
Biz aynı lisedeyken bile böyle bir yine şey olmuştu aramızda, açılma olmuştu yani. Kanka düşün, aynı lisedeyken bile oluyor.
Olmaz.
Yapacak bir şey yok. Zor zamanları nasıl <laughs> atlatıyorsun Sena Hanım?
Ben atlatamıyorum. Ben ağlıyorum. Ben ağlıyorum. Ben hep ağlıyorum.
Evet.
Her zaman ağlıyorum ben.
Ben de herhalde öyle ki.
Ablam arıyor arkadaşlar. Efendim.
Evet, Cadılar Bayramı makyajı yapacağız. Sen daha da git istersen, <laughs> gözükme kanka. <laughs> Gel. Şimdi bunu istiyordunuz ama yani nasıl yapacağımızı bilmiyoruz. O yüzden biraz Rastgele olacak. Sen biraz konuşur musun?
Konuşacağım.
Bunları çok seviyorum mesela, onu göstereyim dur. Hani makyaj yapacakken kullanacağın şeylerden bakın. Hatta gözümde var. Ama hiç çıkartamayacağım. Böyle devam. Nasıl bir şey yapabiliriz? Hiç düşünmedik kanka.
Ki.
Lang diye de açtık yani. Ne tonlarında mesela.
Evet.
Ben şu an ne yapmak istedim biliyor musun? Mavi makyaj yapmak istiyorum. Böyle şey mavisi. Eski zaman böyle Marilyn Monroe mavi.
Olmaz.
Bekle şimdi şov izleyin. Herkes bir şov izlesin. Ay Ferhat şeyini almamışım, fırçaları. Hallettim. Ya sen ağla kanka istersen <laughs> yani. Yemin ederim şurada oturup cidden hüngür hüngür ağlayacağım yani.
Kanka bu bize kalsın ya.
Tamam bize kalsın, atmayacağım.
Ben yapamıyorum.
Tamam vallahi atmayacağım, atmayacağım.
Kanka şimdi bir...
Evet, biraz Cadılar Bayramı hakkında konuşmak istiyorum. Mesela kanka niye değişik duruyorum? Ha. Diyelim bu Cadılar Bayramı falan, yemin ederim bakın. O kadar özeniyorum ki.
Merve Bolu
Çünkü böyle hani bize sadece Kurban Bayramı var ya kanka. Bak şimdi hayır hayır bak. Çünkü ne yapıyoruz? Kurban kesiyoruz. Okey yani et yiyoruz tamam, lahmacun falan. Ama yani böyle çocuklar için bir bayram yapılmış olması ayrı bir güzel. Değil mi? Şeker bayramında.
yemiş <laughs>
<laughs> Sağ ol kanka. Bu arada onları da seviyorum ama hani Cadılar Bayramı daha absürt ya. Şey de öyle. Yumurta falan neydi? Hah aynen.
Paskalya.
O da mesela böyle değişikler yani. Bizdeki bayramlar da iyi hoş da böyle onlar daha çok eğlenceli gibi geliyor. O yüzden bu sene bir şey olacağım.
Evet.
Olup Kadıköy sokaklarında gezeceğim.
Ol kanka.
Ay, o kadar aslında aklımda fikir var ki şu anda. Ama hiçbirini yapacak gücüm yok. Ve malzemem de yok. Ve param da yok alacak.
Allah'ım yarın okul var. Kahrolsun.
Aa, sana çok değişik bir soru geliyor. Hazır mısın?
Hı.
Bir bayram yapacak olsan nasıl bir şey olurdu kanka? Diyecekler ki sana özel bir bayram yapıyoruz yani.
He.
Hani senin olacak o bayram.
Yıkıklar.
<laughs>
Hayata 1-0 geride başlayanlar bayram. Kanka ne olsun?
Bu arada güzel olurdu bu arada. Herkes böyle bir depresif moduna girerdi.
Hiç değillermiş gibi.
Ona... Aynen aynen. Hayır, ona özel bir gün yani, anladın mı?
Olabilir bence, güzel olur.
Ay kanka biraz olmadı bu ya.
Bu çok iyi oldu ya, o sorun oldu senin için.
<laughs> Dur bir dakika, ben bunu...
Her şey de normalde oysa ki.
<laughs> Harbiden. Bu arada bu şey kullanıyorum, bu Revolution'un şu pro şeyi. Ben çok özenerek almıştım bunu bu arada. Ve bayağı güzel ama hiç kullanamıyorum. Renkli makyaj yapamadığım için. Maske işte, dudak maskesi gibi.
Ay kanka.
Bok gibi kokuyor değil mi?
Tarçın mı?
Evet. Ya bir şey diyeceğim. Bir ara TikTok'ta tarçın yağ modaydı, biliyor musun?
Deme tarçın. Allah Allah.
Ay kanka ben de çok mantıklı geldi. Benim dudağım küçük olduğu için her şeye inanıyorum.
Bu ne kanka?
O da onun şey işte şeffaf olanı diğer rujun. Ve ben de gittim. Burada onu kesinlikle almayın tarçın yağını. Dudağım yandı ama kanka böyle hani çıkacak yani dudağım çok kötüydü.
Sana bir soru geliyor.
Ha.
Hazır mısın?
Ha.
Soruma hazır mısın?
Hazırım kanka.
Hayatında en mutlu olduğun an hangisiydi? Ne kadar klişe bir soru sordum değil mi?
Ay çok zor ama bak çok klişeler klişe. Her zaman çok zor.
Evet kanka, çünkü çok genel bir soru. Hayatında en mutlu olduğun an, anladın mı?
Evet çok ne bileyim yani.
Şu an mesela mutluyum ama yani hayatımın en mutlu anı diyebileceğim bir nasıl bir şey diyebilirim ki buna?
Heh. Yani.
Tam en adrenalinli böyle en heyecanlı olduğum. <laughs> İlk buluşma.
Ay çok güzel kanka ya.
Kanka yemin ederim bir yanımda oturuyor. Onun dışında hayatsız ya. <laughs> Moda Point'e başladığım gün.
Kanka Monopoint'e başladığım gün dönüm noktam.
Biz bu arada aynı iş yerinde çalışıyorduk.
Evet.
<laughs> Ve o kadar saçma ki hani şu an mesela niye buradasın, anladın mı? Saçma değil mi? Hiç buluşmayıp kanka ilk defa burada buluştuk yani bir anda.
Evet. Bir anda sabah en adrenalin gondol.
Korktuğum gün. <laughs> Kanka.
Çok korkunç kanka ya.
Ama gondola çok fena kanka, evet. Evet.
En korktuğum kavgalardan korkarım yani. Ses yükselmeleri falan en korktuğum onlar olur.
Ne kavgası? Ha. O zaman evdeki şeylerden falan mı en korktuğun?
Aynen. Ben yalnız olmaktan çok şey olurum. Yalnız kalmayı sevmem. Bak mesela sevmem.
Yalnızlığı sevmiyor musun?
Kadıköy'e gittim tamam mı?
Hı hı.
Cuma günü benim Perşembe miydi, Cuma mıydı bilmiyorum. İşte dersim yok. Cuma cuma. Cuma benim dersim yok ama online derslerim var tamam mı?
Hı hı.
Dedim ki gideyim dedim işte kendime gelirim belki falan dedim. Gittim. <laughs> Bu sefer yalnızım diye üzülmeye. Hani kendim gittim anladın mı? Sen bunu bilerek gidiyorsun ama modumu düşürdüm kendi kendime.
Hı hı. Ha, sen yalnız olmayı sevmiyor musun?
Evet ağlayacaktım yani.
Aa.
Yemin ederim.
Ya. Kanka mesela çoğu insan da öyle. Ben
Ben çok yani ben hiç sevmem. Ben her zaman yanımda birine ihtiyaç duyuyorum. Her zaman.
ya.
Evet.
Ben nedense daha tam tersi gibiyim. Hani ben de böyle hani yalnız mesela şu an çok mutluyum, anladın mı? Çünkü paylaşabileceğim, konuşabileceğim biri var ama yalnızlığı çok ayrı seviyorum.
Hı hı.
Mesela benim evlenmekten mesela onu konuşmaktan nefret ederim ben.
Hı hı.
Çünkü evlilik o kahverengi eyeliner.
Bu ne kanka? Bu da mı? Güzel kanka. Bunu niye sürmedim? Bir tane bunu sürseydin keşke.
Ne bileyim. Ben yaparım ondan.
He.
Mesela çünkü evlilik bana şey gibi geliyor böyle hani yalnız kalamayacaksın ve sürekli sıkıntılı olduğun bir an falan filan.
Öyle olacak.
Hani böyle çok gerici bir şey, insanlar bunu niye yapıyor falan diye düşünüyordum ne olursa olsun.
Şeyden de çok hani birini sevecek mi acaba falan olayı da çok merak ediyorum.
Evet evet yani.
Hani hep böyle sevgisiz mi kalacağım diye çok merak ediyorum.
Kanka hani evet. Mesela nasıl bu kadar emin olabilirsin ki birinin senin sonsuza kadar?
Değil mi?
Evet, emin olamazsın yani. O yüzden evlilik ne bileyim.
Bence de. Ve insanların düşüncelerini asla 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 bilemezsin tam anlamıyla.
Evet ya.
Beni aslında seviyor mu yoksa hani alıştığı için mi bu şey yapıyor?
Evet evet. Aynen, bilemezsin yani.
Asla anlayamayacağımız bazı şeyler. Bunu da gözüme sokmak için yanaştım. <laughs>
Ve mesela şey böyle hani kendi alanın olmasını istersin ya.
Ne?
Ne bileyim ilişkilerde de evlilikte de falan filan.
Aha.
Ve evde de ilişki olması gerek yok bu arada. Ben buradayken bile böyle o kadar tek kalmak hoşuma gidiyor ki, o kadar seviyorum ki böyle bazen yalnızlığı. Ama acaba diyorum nereye kadar yalnız kalabiliyorum? Bazen cidden bunu kendime soruyorum. Çünkü bir süre sonra cidden kafayı yersin yani. Mesela karantinada kanka ben o kilo verme dönemim vardı benim. Bayağı spor yaptım falan. O kadar dışarı çıkmadım ki.
Benim de olsaydı o dönemim keşke.
<laughs> Hayır bak ama dışarı çıktığımda sanki kilo alıyormuş gibi kanka.
Kanka görmüyorum. Seni dinlemiyorum. Kanka. Ay o kadar güldüm ki şurada izlersen görürsün, gözüme soktum. Ne yapayım kanka, görmüyorum.
Ben de burada çıkmaya çalışıyorum. Uf tamam iyiyim.
Ya keşke gözüm çekik olsaydı, yemin ederim. Hep muhtemelen göz kalemi sürerdim.
Kanka. Hepimizin hayali. Uf, ağlayacağım. Ay şeye benziyorum kanka şu an. Ayna başında ağlarken makyaj yapan var ya ona döndüm. Şu halime bak.
Şey. Başka ne var kanka? Dur şundan biraz daha garip.
Kanka Halloween olmadı ya. Halloween. <laughs> Hani.
Kanka öyle mi okunuyor?
Ne?
Halloween.
Halloween yani. Halloween.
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 Bun daha güzel değil mi?
Halloween.
<laughs> Halloween partisi.
<laughs> Halloween partisi. Türkiye'de.
Allah. Rujum çok güzel oldu.
Dudağım kurudu kanka. Bu ruju alacaksanız eğer buradan shop'takilere sesleniyorum. Ne yapanlara. Kuruyor kanka. Dudağım şu an sahra çölü oldu bak.
Ay sen nerede oturuyorum ya? Çok çirkin kokuyor.
Evet kanka çok kötü kokuyor.
Bok gibi.
Ama çok güzel kıvamı.
Hmm.
Ay dudağım ne güzel oldu. Evet bu kadardı.
Şu
Dur ayna şey gelsin. Ayna demişim, ışık. Tut ışığı. Ay kanka kör oldum, manyak mısın? Sonra ki niye göremiyorum? <laughs> Güzel biraz daha tut yakından.
bir şarkı söyleyeceğim şimdi. Alttan açacağım onu.
Aç aç telif yiyelim kanka. Evet dünyanın en karışık videosu, her şey var. Konuştuklarımız ve makyaj yaptıklarımız. Ay kanka bok gibi yaptım, bir dakika dur. Evet.
Bu bize kalmayacak mıydı?
Evet. <laughs> Video bitti.
Sıçarım bacağını.
Video bitti. Evet. Bu kadardı.
Evet. Evet arkadaşlar, güzel bir gündü.
Çok karışık oldu.
İyiydi.
Aynen. Yarın sergiye gideceğim. Orada da çekerim. Orada bir şey anlatacağım sana.
Sergiye mi gideceğim?
Evet. Başka bir sergiye anlatacağım birazdan.
Allah.
Bugünlük bu kadardı. Hepinizi öptüm. Bay bay.